Öldürebilirsin beni.
Ne onun lan?
Gel gel. Demir öldür beni.
Kanka sana tam vuruyordum kanka.
Aa ping var.
Demir yukarıdan aşağı bir zıpladı kanka. Demire vurdum.
Beyler yani illa sona kalacağım değil mi ben? İyi tamam, siz bilirsiniz.
Aynen Burak aynen. Beş kişiyiz. Aa, ben tek olurum fark etmez. Tamam ben tek.
Ha.
Beyler demir. Hayır beyler demir ben siz üçünüz yapalım mı?
Bana fark etmez.
Bana olur. Box fight.
Hadi gelin. Tamam Poyraz başladı. Neredesin? Gel.
Kanka burada değil lan.
Sen niye vuruyorsun Ceren?
Hayır hayır burada oynayacağız. Ay sensin sensin.
Üç kişi demir sende. Helal demir. Dur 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 dur. Bir çıksana. Tamam yüz on. Tara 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 tara. Tamam mı bunu? Helal nice. Son kişi.
Ha, Burak da ikinizi alacak ha.
Burak Allah'a emanet zaten.
Sen Adnan ve...
Ceren, sen ben Burak.
Aa gitti. Oyun gitti. Gel.
Abi teke tek gelin lan adamsanız.
Adamız lan. Oo, iki yüz
<laughs>
Abi.
dedim iki yüz.
Hadi be Burak.
Alırsa var ya. <laughs>
<laughs>
Botlar alır oğlum alır.
Alırsa rezil olurum.
Aynen ha.
Alırım alır oğlum botlar onun.
G G! G G!
Ne dedin baba? İyi geceler sana da.
Ya beyler işte böyle böyle birazcık şaşırtmacılarımız oluyor yani.
Ya diğer takımlar belli. He tamam. Poyraz neredesin?
Tabii oğlum, birinci belli, önemli olan şimdi ikinciyi bulmak.
Gel Poyraz.
Artık
Poyraz gel.
Alttan A F K.
ellinci saniyede ellinci saniyede başlıyoruz.
Ay ellinci saniyede başlıyoruz vurmaya.
Sıkmayın. Poyraz gel. Kurul gel kurul kurul.
Kurulayım mı?
Kurul.
Duvar koysan etrafa.
ellinci saniyede ateş edebilirler. Hiçbir şey diyemeyiz. Başladı başladı.
Allah.
Biri geldi.
Keri keri keri. Jerry var.
Amcayla sıkıntı yaşıyoruz.
Geri sendenim.
Bunlar ikiye tek tek mi? Hızlı
Şeyin canı çok az. Poyraz'ın, Poyraz'ın canı çok az.
Lan burada.
Ne yok?
Baktım.
Pardon Adnan.
Lan bana sıkma.
Siktir. Geri aldım.
Siktir. Siktir.
Siktir.
Düştü.
Bayılır çok iyi ama. Siktir.
Siktir. Dayı burası nerede? Siktir. Sonra bir daha soruyor.
Ya abi orada kazmaya geçemedim iki saat.
Şş, moruk. Şş, moruk.
Ha kanka.
<laughs>
<laughs>
Siktir. Dayı bu adres nerede biliyor musun?
Öyle kelimeler yok.
Siktir. Sonra giderken bir daha siktir diyor. Sonra en son şş, moruk diyor. Siktir.
<laughs>
<laughs> Abi çok iyi.
Jerry sendenim, bunu unutma.
Poyraz.
Ha?
Neredesin?
Yok ya. Beyler geldim.
Beyler biri geldi, demir geldi, demir geldi.
ellinci saniye unutmayın.
Daha başlamadı. Şu an başladı.
Altta tek kişi dolaşlar.
Poyraz al onu.
Aa, altta tek dolaşılır mı canım benim? Kil alırsın ben.
Oğlum çok az canı var.
İki, ikimizin de canı full ha.
Ne poli lan? <laughs> yirmi yedi canım var. Poli diyor.
G G.
Ama Jerry alır beni ya. Ya yüz seksen ne abi?
Ha. Poyraz ayrılma.
G G.
Kıza yüz seksen vuruyorum ölmüyor.
Oğlum takım oluyoruz ya. Hep Jerry sana kalıyor, hep onu öldürüyorum. Ha. Tamam. <laughs> Canı da, canı da low oluyor.
Şerefsiz bırak.
Benim canım full oluyor.
Poyraz gördüm seni.
Tamam.
Jerry ihanet yapma bak, ben sana hiçbir zaman ihanet çekmedim.
Gel yanıma.
Sonra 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 hesaplaşırız yine.
Aynen he. Gel.
Kanka sen şu duvarları al beni. Bunları bul.
Gel gel gel. Ay
Ya
Pardon, pardon,
daha başlamadı.
bana niye
Kim
pardon, pardon.
vuruyorsun?
bu sıkan?
Atlan benim atlan.
Demir. Şu geriye al. Oğlum bu Jerry abi bana da açtı lan. Jelibon. Hadi be. doksan canı var Demir.
Anasını nikah böyle.
Senin nikah böbreği.
Hadi Jerry lan.
Lan!
Onun nasıl doksan
Alırsın lan.
Oğlum rezil oldum.
canı var ya? Nasıl doksan?
Helal ki. Bravo.
Neyse iyi dayandım ya.
Helal ki.
Zaten şu ikisi hiç zorlamadı gerizekalılar.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Ama harbiden hiç zorlamadınız ha.
Ulan beyler paraya kalıp bir Discord sunucusu mu açsak lan?
Oğlum şu an kimse benim umurumda değil, çekirdek yiyor.
Gel Poyraz. O zaman sıkayım mı lan kafana?
Şş, Poyraz.
Hı.
Şş, o kim lan benim üstümden giden?
Jerry.
Biliyorum. Poyraz başladı. Poyraz.
Hah. Canım istedi.
Tamam da
Şimdi.
Hayır canım lan. Abi.
sen zaten kolaysın. Sen eğlendin çünkü.
Orada şey yapamadım ya. Duvar senin olduğunu bir türlü belli şey yapmadı.
Aa, Adnan öldürdü. Adnan Jerry'i öldürdü.
Tamam.
Oğlum Jerry önüme geçti ya. Ben orada demire vurdum.
What the heck?
Adamsanız teke tek gelin lan.
Tamam lan.
Kazmayla gelelim.
Ya.
Helal.
Tamam üç bir.
Adnan güzeldi Adnan.
üç bir. üç bir.
<clears throat> Bana sana üç bir mi lan?
Evet üç bir.
Oğlum iki bir, üç değil iki.
üç bir. üç.
üç mü? Ben saymıyorum.
Ben üç diye biliyorum.
Kim yeniyor?
Onlar.
Siz galiba. Aa biz mi?
Ne onları lan? Bir tane yendik.
iki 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 üç.
Tamam iki bir. Yaklaşma.
Biz yeniyoruz.
Evet biliyoruz.
Yaklaşma koyarım ağzına.
Lan altta kaldım.
Hayırdır lan?
Maç başlamış lan. Demir çık önümden. Elimden kaza çıksın.
Jerry.
İstemiyorum Demir.
Ya.
Pompalıya geçmedi.
Aga hepiniz bana özellikle Jerry,
Abi Burak ışınlanıyor.
Abi Allah belanı versin, pompalıya geçmedi.
Ceren.
Pink var.
Altan bir şey söyleyeceğim. Ceren'in mikrofonu mu yok yoksa şey mi?
Konuşmuyor.
Konuşmuyor.
Tüh be.
Yes man.
iki iki.
Adnan Eren'i hatırlıyor musun?
Üf oğlum yedi yüz ping ne lan?
<laughs>
sekiz yüz oldu.
Oğlum. Poyraz bir de mikrofonu kapatmadı ha. Bir şeyler de izledi. Ne izlediğini söylememiş.
Ben yaptım izleri.
Ühühühü.
Bir de
<laughs> Ses
Mikrofonu
sesler geliyor.
geliyor.
kapatmayı unuttum ben.
Alper de oradan aç sesi aç sesi diyor.
Geri zekalı mikrofonu kapatsa yine ses duyulmaz. What the heck? Allahu Allah.
Aldım.
Allah razı olsun.
Abi canım vardı ya. Kimdi o çok az canı kaldı yani bir canım vardı. Poyraz ölmedi, niye sıkıyorsunuz?
Sonrası tek attım ben tek.
Poyraz öldü mü?
iki yüzü bir koydum kafasına.
Ha tek at.
Üf. Bravo.
Jerry'nin name'i çok yavaş ya, çok şey oynuyor. Hep iki yüz atıyor box.
Ne? Jerry'nin neyi mi? <clears throat>
Çok yavaş olduğu için hep iki yüz atıyor box fight'ta.
Ha. Nasıl bu yapıyor lan öyle?
Eğim yavaş ya.
Çok yavaş döndürüyor.
Hayır, eğimi çok yavaş ya. Zık diye koyuyor. E, kendi eğimi değil yani.
Hayır. O bir mermide tek atıyor. Yani adamlar yüz mermi sıkar, Jerry bir mermi.
Hayır, o anlamda demedim ya.
Yani eğimi
Harbi ha.
Aim'i yavaş ya.
yavaş olduğu için direkt kafasından nişan alıyor.
İyi nişan alıyor. A- Aynen aynen.
Ne? Başladı.
Başladı.
Çok az canı var Ceren.
Abi ikiye tek yiyoruz.
Ya abi Demir'le ben A R'ye fight'ına girmem mi daha?
Tövbe et bakayım.
Pardon Jerry.
Bu kim lan? Aa, çocuk adam.
Eyvah canı low. Canı low.
Poyraz aldım.
Demirle teke teke mi kaldık?
Öf.
Poyraz.
Hop!
Gel.
<laughs>
Oğlum Eren çok iyiymiş lan. Lola lak lak.
Oğlum Eren neler yaptı?
Ha.
Ne?
Acaba yanlış anlaşılam anlaşılma mı oldu yoksa
Yok lan.
Düzgün anlaşılmam.
Bildiği ses falan da çıkardı.
Öf oğlum hepiniz yan yanasınız var ya, ben burada şey yapacağım.
ne sesi?
Şak şak.
<laughs>
Ne oluyor lan?
Ay Poyraz'mış.
Mal!
Allah çarpsın görmedim.
Abi.
<laughs>
Gördüm de o zaman vurmuştum işte.
Mal sıkma yüzde ellide.
Daha elli olmadı ya. Şerefsizler.
Bak şu an pusuya yatıyorsun Jerry, haberin var.
Sürüsü hem de.
Teke tek kalırsak içimden geçeceksin biliyorum.
Aa!
Abi Poyraz'ı sıktım yüz on ya.
Hayır oğlum tek attım zaten iki yüz.
Mal zaten benim canım azdı diyorum yarım saattir, anlamıyor musun?
Adnan ya. Alamadım. Hadi hızlı öldürün ya. Fight yapmayın. Fight yapmayın. Gelsin bir ikinize de iki yüz atsın.
Lan.
Demir sen Y B M'de misin?
Ha.
Tabii oğlum ne sandın? Öf helal ülke.
Oğlum açmasaydın keşke de öyle.
Beni daha Burak almadı.
Ay sen, sen Y B M'desin ama as değilsin.
Ha.
Ama Jerry kesinlikle has olmayı hak ediyor.
Yeri zaten ilk, ilk katılan.
Hayır, ilk katılan şey Efe, sonra Emirhan, sonra Adnan.
Oğlum ben...
Oo, herkes varmış.
Darka mı? Oğlum Darka ben katılmıştım. ellide başlıyor salak.
Adnan
Ha pardon.
Pardon, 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 pardon.
başlamadı ya. Kaşıncıya sıkıyorsunuz ya.
Gel ben de sana sıkacağım gel. Gel.
Tamam. Gölde lan bu.
Ha, aslanım.
Orospu.
Aa!
Ya bir canı var ya. Abi siz çok şerefsizsiniz ya.
<laughs>
Doğuştan, özellikle Jerry doğuştan bir
Jerry bu yaptığın ayıptı kardeşim.
<laughs>
Tamam tamam.
<laughs>
Ama umurumda değil.
Aynen.
Tamam tamam tamam.
Beyler direkt başlamıyor. ellide başlıyor. Coşkuya gerek yok. Jerry sana diyorum.
beş saniye var.
Adnanlar şerefsiz olduğu için.
Aa.
Bak bak hemen dibimde bekliyor.
Geldim.
Adnan'ın canı yok.
Beyler bana sıkmayın.
Burak ben bu arada V B M'de miyim?
Lan!
Am niye Y B M ki?
Ya Ceren kaçıp durma.
Sanki Samet Parlaksın he.
Arkana bak lan lan sana.
Bu da herkes
Oğlum tekin
Arkana lan.
Burak'ın YouTube kanalını izliyormuş.
topu topunuz gelin lan. Abi şaka mısın sen Poyraz?
Geldik lan.
Abi peşimi bırakmadı, kedi gibi yapıştı ya.
<laughs> Beyler üç iki yeniyoruz ha. Haberiniz olsun.
Allah'ım ya. <laughs>
What are you doing man?
Beyler kombine yarışması yapalım mı?
Abi internet.
Ne koydu lan?
Birlikte kendi aramızda kombine yarışması yapalım mı?
Yok be.
Kim yapacağız?
Yok yok. Ha, tam bir sonraki videoda yaparız onu. Bir sonraki videoda. Oğlum ben çok listenin gerisinde kaldım lan. Bir win almam lazım.
Oğlum ben hayatımda ilk defa Ceren'in konuştuğunu duydum lan. O kadar Ceren, Ceren varken Adnanların grubundaki ilk defa duydum. ellide başlıyor unutmayın. Sonra bir sıkıntı çıkıyor falan. Benim team boşluğum burada.
Demir aman aman Demir.
Oğlum internet çok kötü ya.
Tek tek gidin lan benim takım.
Tüh be.
Beyler beyler dinleyin şunu.
Oğlum win aldım da çekmeyi unuttum.
Şey diyorum, merhaba. Bugün elini veren yerin götünü.
Aynen.
Ha, biliyorum onu ben biliyorum.
<laughs> Bugün elini veren yarın. Ben de biliyorum. Oha, bu hiç gözükmüyor bir de.
Beyler ellide başlıyoruz. Benim daha on üç saniyem var, okey.
Beyler bir şey diyeyim mi? Oyun her an atabilir beni.
Ben buradalar.
Hani falan gruptan ayrılırsam internet yüzünden bunu bilin.
<laughs>
Çocuk memlekete gitmiş lan.
Aa!
Poyraz G G'sin.
Kanka görmedim. Elendin çık.
Bitti mi? Bitmedi.
Abi ben bir şey yapamadım ki. Bana ikiye bir geliyorlar. Ben bir şey diyeceğim. Hemen saniye bitince yanınızda olmak olmasın ya. Ben de kötü oluyor.
Tamam.
Uzakta ol. Adnan bana hep yapıyor.
<laughs> Alakası yok ya.
<laughs> Yürü git ya.
Bitti mi? Bitmedi. Bitti mi?
Hayır, Jerry var.
Bitmedi. Bitmedi, bitmedi oğlum, bitmedi. Gaza geldim.
Belli. Kıvırıyorsun.
<laughs> Karı gibi. Neyse arkadaşlar, bugün ekiple box, box P V P yaptık. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay.